O halde ladies and gentlemen, SOE. Öğreniriz ne olduğunu, neyin kısaltması olduğunu. Ağustos 20, 1944.
For a month, we've been tightening the noose around the last escaping Krauts as we rolled towards Paris.
4 aydır kaçan Kraut Almanların şeylerindeki çemberi daraltıyorduk ve Paris'e ilerliyorduk.
But like a cornered rattler, you can bet they got one last strike.
Ama köşeye sıkışmış fare gibi, hani fare değil, Rattler nedir bilmiyorum ama köşeye sıkışmış bir şey gibi onların da son bir vuruşu, son bir çabası olacak. SOE, Falaise. Fransa'da Falaise diye bir yer. Falaise diye okunuyor olabilir.
If we're gonna make our mark, we gotta be ready for anything.
Eğer bir işaretimiz, izimizi bırakacaksak bilmem ne.
Like teaming up with the SOE, British Special Forces.
SOE bilmem nenin Special Forces'ıymış.
Davis is here.
Onunla buluşacağız.
Received intelligence from the resistance about a German train carrying V2 rockets for an attack on Paris, refueling near Argentan.
V2 roketleri taşıyan tren hakkında istihbarat aldık.
That gives us just enough time to move our team into position.
Argentan bölgesinde, Paris yakınlarında oradaymış.
It must be stopped. You proved yourselves in Marigny, which is why you'll get the opportunity and the privilege.
Siz kendinizi ispat ettiniz Marigny'de. Bu yüzden de bu işi yapma şansı ve önceliğine sahipsiniz.
This seems like a job for more than one platoon. That's why I'm teaming you up with the SOE.
Sizi SOE ile birleştireceğim. Special Operations Executive, İngiliz Özel Kuvvetleri diyelim biz ona.
Looks like you two caught a bit of it.
Don't worry, Lieutenant. We saved some for you.
Agents Vivian and Crowley will lead the operation.
Ay hemen İngiliz aksanlarıyla geldiler.
They've been working with the resistance for months and know the terrain well.
Aylardır direnişte çalışıyorlar.
We heard about Marigny.
Mekanı, coğrafyayı biliyorlar.
Impressive.
I can't take all the credit.
Just doing our job.
And a fine job it was, but a warm-up, I'm afraid.
İşimizi yapıyorduk biz ya. Hani Marigny'deki şeyi duyduk diyor da.
Look, this is no ordinary German supply train.
Bu standart bir Alman supply treni değil.
It's a fortress on wheels. Our liaison in the resistance, Rousseau, will provide support if possible, but attacks on their network could mean we're on our own.
Rousseau
The fate of Paris
içeride bir adamları varmış da ne yapmış anlayamadım. Paris'in kaderi sizin ellerinizde. Viva la Resistance! Fransa'da ne aciz durumdaymış ya 2.
Reminds me of the time we parachuted into Vercors, ambushed that Gestapo patrol.
Dünya Savaşı'nda.
You're just an old romantic.
Gestapo.
All right, there's our target.
Evet, hedefimiz orada.
You gotta give those Krauts some credit. Train's right on time.
Biggest train I've ever seen. Thickest armor, too.
It's a Panzerzug.
Tam da tren gidiyor biz muhabbet ederken.
Those V2s have a range of 200 miles, more than enough to hit Paris.
Ne yapıyoruz? V2 roketlerin 200 mil menzili var.
We can't let it reach the launch site.
Evet biliyoruz canım V2'leri.
Enemy moving up ahead.
Doğru düzgün kullanabileydi Hitler bayağı can yakardı.
All right, Vic and I'll take them out. Turner, that'll be your signal to advance.
Ki uzay araştırmalarındaki şeyler, özellikle Amerika'nın bütün teknolojisi bu V2 roketleri ve bunu yapan Alman eleman, unuttum.
Daniels, since you and Zussman were so gung-ho at Marigny, you'll provide them with fire support. All right, let's go. Everyone stay low.
Onun araştırmalarıyla şekilleniyor.
Suppressors on.
Yani Nazilerin V2 roketleri sonra...
Use your knife, Daniels.
Well done, Daniels.
Now the officer. On you go.
Tamam.
Shoot.
Brilliant shot.
Von Braun muydu? Hatırlamıyorum şu anda adını.
Turner, take a few men and go round the house.
Ama onun şeyiyle
Daniels, stay with Crowley.
resmen uzay yolculuğunun önünü yolunu açıyor.
Keep moving.
Ben bunu öldüreyim. Bunu öldürsem ne olur? Ben bunu öldüreyim. Öldüremiyorum. Öldürüyorum. 3, 2, 1. Öldürdüm. Bunu da bıçakla öldürmeye karar verdim.
Well done.
Şunları da öldürelim mi?
Let's move.
Ha? Tamam, ben bunu öldüreyim. Ben sağdakini öldüreyim. Tamam mı? Hop, siz de soldakini. Ya ne oldu? İkisini de ben öldürdüm. Aa, ölmedi.
Shit!
Niye ölmedi?
Come on, we can't let it get away!
Ölmedi. Özür dilerim. Trene mi? Oha! İmdat! Load et, load et. Öleyim ben. Ben öleyim. Treni nasıl durduracağım lan? Treni durdurmak nedir oğlum? Öldü sandım ben ya. Çıkın bir, vurmayın beni. Ha, bu çıkılmıyor ki buradan. Tamam, öldür öldür. Batırdık. Öldür hacı, öldür, al. Al. Al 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 al. Ulan başka zaman olsa hemen öldürürsünüz ha. Öldür işte. Mission failed. Vallahi öldü sandım ama ya. Gördünüz ya, headshot böyle bir gitti sandım.
And go round the house. Daniels, stay with Crowley.
Meğerse saçını mı düzeltiyormuş, ne yapıyormuş? Çok kızdım. So angry. Sen.
Shh. Careful. Well done. Let's move.
Yemezler. Yemezler. Bu defa yemezler koçum.
Sniper is yours, Daniels.
Sniper benim mi? Nasıl yani? Sniper'ım var benim. Shotgun'a bak. Bırak bırak sniper'ı ya. Zaten beceremiyorum.
Stay low and advance slowly.
Tamam, yavaşça ilerliyoruz. Aa, sessiz, derinden, yavaşça. Oh, sürün bebeğim. Yok, o kadar da değil ya. Bu arkadaşı alırım. Beleş. Uh-oh, not beleş. Batırdım. Gene shit, gene dayanamadım ya. Of, çok çok. Ben niye böyleyim acaba? Ben niye böyleyim? Obo. Yat şuraya, öldürmeyin lan.
Harbi öldüremedi kekolar ha. Başka zaman olsa tek atarsınız. Ben anla. Bu baldı. This was pure luck. Öldüm. İçeri koşmaya çalışacağım. Gene öldüm nasıl olsa. Tamam. Bu ikiydi değil mi? Üçüncü de başaracağım. Aa iyi iyi ileriden başlatıyor.
Stay low and advance slowly.
Tamam ya. Ya tamam. Guys, I got this. Öldürmeden geçeceğim. Çünkü birileri... Ay dayanamayacağım ama... Gör... Kimse yok işte. Kimse yok, öldürürüm şunu. Kimse yok. Kimse göremez. Bak. Evet. Kimi kızdırdıysa. Gitsin şu arabada. Gitsin. Orada evet. Orada. Yo mama. Yo mama. Aha. Yaklar. Mökmiş bebeğim. Sus. No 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 no. Gene öldüremedim de. Neyse. Pış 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 priveti. Çlaks. Hemen de bok var. Şey yapıyorum. Bak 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 bak. Aa, bu cesedi görecek.
Keine Ahnung, was das gewesen sein könnte.
Tam bayağı temizledik aslında ya. Çatışsak ne olur ki? Ay çok güzel temizledim. Ay bir pinti tatmin, bir pinti tatmin. Ah! Yaklar, ben giriyorum içeri. Ay içeri diye bir yer yok. Shit tabii. There is no içeri. Ah yes there is içeri. Ya çekil. Çekil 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 çekil. Acelem var. Acelem var. Helal lan. Çekil önden ben gideyim. Aferin çocuklar. Democracy motherfuckers. Aa köpek mi? Abi köpek. Ya niye her oyunda köpek? Allah'ım bu nazilerin köpekleri nasıl bir eğitimli ya? Manyak oğlu manyak lan bunların köpekleri. Köpek gelmesin, ben korkuyorum köpeklerden.
Yeter vallahi köpeklerden gına geldi ya. Senin ağzına sıçayım. Kıştan. Öldüm öldüm zaten. Dur. Köpek yollama. Hacı onu kaldırırsam ölür o. Ama dayanamayacağım. Heroic çünkü. Ben bir kahramanım. Ben bir kahramanım.
All right, everyone, get to the train! Crowley, train's leaving! Come on, we can't let it get away!
Ben şuraya... Bırak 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 öleceğim. La bırakın şunu. Bomba. Bismillah.
Change of plan! We've been spotted!
Bunu niye kullandım ya? Oo.
Enemies at the post office!
Oğlum I'm gonna give you some shotgun. Evet çok iyiydi. Ne var la?
All right, everyone, get to the train! Crowley, train's leaving! Come on, we can't let it get away!
Tren gidiyorsa ben ne yapayım? Tren gidiyor. İmdat, tren gidiyor. Öleceğim. <gasps> Shotgun mı o? Abi shotgun o. La yeter. Mermi bitti. Lan kim vuruyor? Lan oğlum kap... Senin Allah. Oğlum öleceğim lan. Şş. Bitirin işte, öleceğim öleceğim. Gerçek öleceğim. Alo öleceğim. Should I bring my salavat? Hey, friendly fire'mış. Ya hak.
Change of plan!
Deneme 4.
We've been spotted!
Nasıl satayım? Tilt olmak yok. Tilt olmak yok.
Change of plans!
Sakince.
We've been spotted!
Çatışın lan. Umurumda değil. Çatış. Saldır, saldır kızım. Bana ne lan? Ben ne atıyorum kendimi ya? Bomba! Ben ne atıyorum ya? Bana ne ya?
Ya Allah Allah. Allah Allah.
Advancing! We'll never make it! There's still time. Got him in my sight. Nailed him! Train's leaving! He's dead!
Al koçum.
Grenade out!
Oh. Nasılmış? Ölmüyorlar la. Bitmiyorlar la.
Germans in the open!
Ben gidiyorum. Bu ne oğlum? Yok. Ne oluyor be? Onun. Köpek mi geliyordu? Köpek gelirse ölürüm. O.
Daniels, get the door! Shit! Daniels, get up! Everyone in the Jeep, now! We need to stop that train! Let's go, let's go! Hold on!
Hold on. Geliyoruz.
Shit, look out! Stay on the path! Trees are coming down!
Buradan.
Hang on!
Öst. Öst.
Can you see it? There it is! Hit the gas! We're gonna lose it! Left! Working on it! Right turn ahead!
Right turn ahead.
Get in the way! We're losing it! Under the bridge!
Under the bridge. Tamam.
Shit, it's firing at us! Punch it! Watch out! Faster!
Faster yok. Daha faster yok. Hop faster dediğin.
Floor it!
Al sıçtık. Al sana faster. Ben de insanım arkadaş.
I'm gonna puke!
Kusacakmış.
I should have drove! Now's your chance!
Hep de aynı şey oluyor ya.
Take the wheel!
Madem heveslisin bana ne kullandırıyorsun?
Shit! Line them up!
Clear them out! Keep steady! They're throwing grenades! Tank!
Kolaydı.
We gotta get to the front of the train!
Trenin önüne geçeceğiz.
Keep firing! Up top! Inside the train car! More coming up! MG!
Oğlum.
We're getting tore up!
Get us out of here!
Lan çıkar harbi bizi buradan. Bu ne abi?
They can't hit us if we get in close! Grenade!
I got it!
Fuck!
Oha.
Ah! Dick's coming apart!
Jump!
Shit!
Sen oradan sağ çıktıysan tamam ya bu iş. Tabii why not? Why the fuck not? O da insin aşağı. Başka? Yani yok deve demeden önce başka var mı?
Daniels, where the hell are you?
Daniels ne cehennemdesin?
I'm coming, hang on!
Geliyorum dayan. Noel dayı.
Holy shit.
Holy shit tabii.
Did that just happen?
Can't believe we made it.
Başardığımıza inanamıyorum.
That's one for the books. I hope Stiles had his camera.
Kitaplara geçecek türden. Umarım Stiles çekebilmiştir kamerasıyla.
Pearson might even get off our asses for 5 damn minutes.
Look out!
Follow me. I'll take you to your platoon.
I'm sorry. Who the hell are you?
Sen kim? Beni izleyin dedi. Sen kimsin?
Your friend. No hurry.
Dostunuzum. Hadi acele edin. Bu yayına bir 15 ay gider demiş. 15. ayında Noel dayımız.
I have a first aid kit!
Aynen first aid.
We can't stay here.
Çabuk lan.
Send it this way!
Here you go!
Dur sıkma. Mermi yok. Yavrum Abbas, Obscure.
Görmüyorum abi.
Grenade out!
Görmüyorum. Kız sen kimlerdensin? Fransa'nın neresinden? İçinden.
Krauts in the train car!
Bas. Öl lan. Öldü değil mi? Öldüm sen. Oha öldün abi sen. Ya ben bu oyunun bu huyuna tiksinmeye başladım. Vuruyorsun yere yıkılıyor. Sonra kalkıyor. İyi boşuna spamlayayım o zaman ben. Nasıl olsa bu ölmedi diye. Allah'ım yarabbim. Öldü sanıyorum ben, ne bileyim ya. Al lan al. Eşşoğlu eşek. Oha hiç kimse ölmedi mi ya? Alo bomba attık lan. Alo bomba. Hani olur ya bomba. Öldün değil mi? Ha. Oh shit. Bomba.
Throwing a grenade!
First aid kit ready when you are.
Zusman. Zusman.
Send it this way!
Yolla kanka. 3 kişiyle ABD'yi taşırken çek pampa.
Fritz is on the move.
Lan hayır. Bomba attım kork. Olur. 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 Korkudan bomba attım ya.
Looks like they're up ahead.
Your platoon is through here.
Sizin müfreze burada diyor. Hah şükür.
I believe these men belong to you.
I see you've met Rousseau.
Ha, sanıyorum bu adamlar size ait.
She's with the Maquis, French Resistance.
O Rousseau'yla tanışmışsınız.
You killed a Kraut that was gunning for us.
Fransız direnişinden.
You could at least try to capture and interrogate them first.
There would be more trouble than they're worth.
Bir askeri hemen öldürmüş de Almanı.
Thought we lost you. Looks like you did some damage.
Keşke öncesinde bir konuşturmaya çalışaydın diye kıza
The train was supposed to be stopped, not destroyed.
Yeah, I'm sorry that things didn't go exactly as planned, but on the bright side, we've just alerted every goddamn German outpost in the whole area, so we gotta get moving.
laf çakıyor da değmez tadında bir cevap verdim.
Come on.
Zaten bütün Alman outpostlarını alarma geçirttik.
Not until we finish the mission. Isn't that right, Major?
We'll need your help in securing
Basıp gitmeliyiz hemen.
Don't know how, but Zus and I survived wrecking that train long enough to find ourselves rendezvousing with a tough French gal.
intelligence from the wreckage.
Goes by Rousseau. She's a member of the Resistance, and if you can believe it, she made us paw through the wreckage for some papers.
Ha, hikayeyi anlatıyor. İşte Rousseau adında bir Fransız hatunla tanıştık.
She needed them for a mission in Paris, and she had a job for us too.
Resistance direniş üyesiymiş. Ve bizden de hani yapmamızı istediği bir iş var.
By blowing up that train, we bought Paris more time.
O treni hani havaya uçurarak Paris'e biraz daha zaman kazandırdık.
Now the Resistance is going to use the papers we secured to infiltrate a Nazi stronghold in the city.
Şimdi direniş
Sign me up.
şehirdeki Nazi varlığını zayıflatmak için bu evrakları, bu bilgileri kullanabilecek. Yine heroik bir şey yapamadım. Kahraman olmak istiyorum ama olamıyorum. Goddammit. Olsun, önümüzdeki bölümlere kısmet.